Amed Tactical YouTube kanalına transfer analizi programımıza hepiniz hoş geldiniz. Taha Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Bugün önemli bir transferi analiz edeceğiz seninle. Dia Saba'yı analiz edeceğiz. Amedspor taraftarları oldukça heyecanlı. Analizimize başlamadan önce sizden şöyle bir ricada bulunalım. Öncelikle kanala abone olmayı, yayını beğenmeyi unutmayın. Aşağıda katıl aboneliğimiz açık. Kanala destek vermek isterseniz eğer oradan destek verebilirsiniz. Şunu da söyleyelim, bu videoya sizden hype istiyoruz. Dia Saba'nın şerefine bu videoyu Türkiye Hype listesinde birinci sıraya çıkartmak istiyoruz. Nasıl hype verebilirsiniz? Şu an görüntüde gördüğünüz gibi yorumlar kısmını yan tarafa çektiğimiz zaman orada hype sekmesi çıkıyor. Hype'a tıkladığınız zaman da hype'ınızı verebiliyorsunuz. Diyelim hocam, Dia Saba. Kısaca ben bilgilerini vereyim hemen. İsrailli oyuncu, 32 yaşında, 1.68 boyunda. 10 numara ve sağ kanat olarak oynuyor. Sol ayaklı, 1.4 milyonluk bir değeri var. Son 3 sezonda 37 tane gol atmış, 30'dan fazla da asist yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bundan 2 sezon önce de Sivasspor'da Süper Lig'de oynayan bir oyuncuydu. İstersen artı ve eksi yönleriyle direkt olarak başlayalım. Ne diyorsun?
Olur, başlayalım.
Artı yönlerine aslında daha dün akşam Maccabi Haifa ile çıktığı bir konferans ligi elemesi vardı. Orada da bu artı yönünü çok net bir şekilde gördük. Şut. Herhalde Hiç şüphe bırakmayacak bir şut yeteneği var.
Evet.
Ne söylemek istersin?
Yani çok büyük bir uzaktan şut tehdidi. Bu şutları da hani sol ayağı gerçekten raket gibi. Ama aynı zamanda sağ ayağıyla da çok güçlü, çok sağlam kalçadan hani şut çıkartıyor derler ya. Çok sert şutlar çıkartabiliyor. Hani bu da zaten kadro mühendisliğinde bahsettiğimiz o gol ayağı, gole yakın isim eksikliğini kapatan bir özelliği olarak söyleyebiliriz.
Evet, ben Amed Tactical Twitter adresinde de son gollerini, yani bu sezon attığı bütün golleri ve asistleri de orada derleyip paylaştım. Oraya da Twitter adresimize de girip bakabilirsiniz. Şimdi hocam diğer bir pozitif özelliği olarak tekniğini burada yazdık. Tekniğiyle ilgili ne söylemek istersin?
Yani aslında bunu sen söyle. Part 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 gidelim bence.
Ya bunu şöyle söyleyeyim ben tekniğiyle ilgili. Oyuncu aslında tam bir 10 numara. Yani klasik eski tip heyecan veren, formanın arkasına isim yazdırılacak bir oyuncu hüviyetinde. Ve tekniği de, top tekniği özellikle oldukça iyi durumda. Yani topla ilişkisi çok üst seviyede. Zaten üst seviyede olan bütün özelliklerini buraya yazdık. Bu üst seviyede bahsettiğimiz şeyler de kesinlikle üst seviye bu arada. Hani TFF 1. Lig seviyesinden de bahsetmiyoruz. Süper Lig'de bile gayet üst seviye bir şut tekniği ve top tekniği olan bir oyuncu.
Aynen.
Eklemek istediğim bir şey var mı yoksa vizyona geçelim mi?
Vizyona şöyle bağlayayım ben o zaman. Klasik 10 numara dediğin o oradan bağlayayım. Şimdi klasik 10 numaralar tam böyle o anların oyuncusu. Hani küçük bir pas görür, küçük bir fırsat bulur. Bir saniye o bir boşluğu yakalar. O vizyonla, o oyun görüşüyle o maçı çözer. Dia Saba'da da bu özellik var. Bu vizyon var. Hiç olmadık bir yerde çok güzel bir pas çıkartıp arkadaşını görebilir. Oyun görüşü çok iyi. Hani bunu söyleyebilirim vizyon hakkında.
Ya ben de şunu söyleyeyim. Vizyonun altında hemen pas kısmı var.
Biraz bağladım.
İkisini birleştirdiğin zaman zaten inanılmaz bir şey ortaya çıkıyor.
Böyle oldu.
Dia Saba'da da biz bunu görüyoruz. Özellikle istatistiklerine baktığımız zaman ben Sivasspor dönemi istatistiklerinde Süper Lig'de oynadığı dönem boyunca en fazla kilit pas atan birinci ya da ikinci oyuncu, sıralamada sürekli değişiyordu. Bu kadar yetkin bir pas ve vizyonu olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Aynı zamanda bu sezonki Maccabi Haifa istatistiklerine baktığımız zaman maç başı 2.16 kilit pas atan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu İsrail Ligi işin içine kupa vesaireyi de katarsak maç başı 3'lere çıkan bir kilit pas istatistiği var oyuncunun. Yani pas, vizyon, teknik, şu ana kadar saydığımız her şey çok klasik bir 10 numara şeklinde gidiyor. Ben en altta yazdığım bir hızlı düşünme diye bir ve karar alma becerisi de var.
Hı,
Bunlarla birleştirmek istiyorum aslında bunları. Şu karar almaya şey yapayım, hızlı düşünmeyi fizik kaliteyle bir birleştireceğim. Ya oyuncu aldığı kararlarda çok iyi, yani oyunu çok iyi bilen bir oyuncu.
tamam.
Bu 10 numara, hatta senin yakında bir 10 numara videon yayınlanacak zaten. Klasik 10 numaralar video. Dia Saba'yı bir da orada da aslında konu edebilirmişsin yani öyle bir oyuncudan bahsediyoruz.
Aynen.
Karar alma yeteneği o kadar iyi ki bu sayede top kayıplarını çok az yapıyor. Çok yerinde paslar atıyor, çok iyi paslar atıyor. Onu da söyleyeyim. Sana devredim sözü.
Tamam. Ben de o zaman aslında skor katkısından da bahsettik. Ondan bir daha bahsetmenin bir mantığı yok diye düşünüyorum. Zaten hem şutunu övdük hem pasını övdük. Doğal olarak gol ve asist sayısı da oldukça yüksek bir oyuncu. Ben de bu hızlı düşünmeyi şey olarak söyleyeyim. Maçın temposunu ciddi anlamda yükseltebilen bir oyuncu. Çok tempolu oyuncu. Bunu <clears throat> New York City'de Pirlo, Pirlo'nun yanına Lampard transfer olduğunda Lampard'a soruyorlar, sen 37 Pirlo 40 nasıl koşacaksınız diye. Lampard da biz koşmayacağız top koşacak diyordu. Aynı mantıkta. Topu koşturan bir oyuncu. Kendisi hani topu alayım süreyim düşüncesindense daha çok hani o oyunu hızlandırmayı o hızlı pasla ani verdiği o çabuk kararla bunu sağlayabiliyor. Ha, şunu da eklemek lazım. Hızlı demek hani burada acele etmiyor. Doğru anda doğru zamanda çıkartıyor topu. Bunu da artılar olarak söyleyebiliriz.
Aynı zamanda burada ben ceza sahası koşusu ve skor katkısıyla beraber yazmıştım onu zaten. Oyuncu inanılmaz şekilde ceza sahası içine giren bir oyuncu ve bu sadece girme değil, çok pozisyonlarda özellikle forvet oyuncusunu izleyip onun boşalttığı alanlara inanılmaz koşular atıyor. Ön direk ve arka direk koşuları ve 1.68 boyunda olmasına rağmen senede 2-3 tane de bu boş alanlarda bomboş attığı kafa gollerini de izliyoruz. Bunları söyleyelim. Açık bir alanda kayıt aldığım için dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın, hiçbirimiz evimizde değiliz. Hocam dar alan becerisi var. Son artı yönü olarak yazdığım şey.
Evet.
Oyuncunun fiziksel kalitesi, yani oyuncuda net bir şekilde göbek olduğunu görüyoruz. Oyuncunun biraz tıknaz diyebileceğimiz bir fizik yapısında olduğunu da görüyoruz. Ama buna rağmen az önce bahsettiğimiz işte vizyon, hızlı düşünme, karar alma becerileri, bunlar mental anlamda bir araya geldiği zaman oyuncunun dar alan becerisinde de aslında hiç sıkıntı yaşamadığını görüyoruz maçları izlediğimiz zaman. Yani o dar alanlarda işte o topu sürüp atan çalımlar değil de, evet, çabuklukla atılan o çalımlarda vesairelerde hiçbir sıkıntı yaşadığını ben açıkçası görmedim.
Çabukluk.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet. Yok, ben de aynısını düşünüyorum. Çok çabuk bir oyuncu. Yani çabukluk hızla alakalı değil. O yani rakip savunmacıdan daha hızlı hareket edebiliyor. Bu sayede zaten rakip oyuncuları eksiltebiliyor. O yüzden yani daralan becerisinden dediğin gibi fiziksel olarak gerileme olmasına rağmen bir şey kaybetmemiş gibi duruyor.
Tabii bu sezonda nasıl görülür ona görürüz.
Şimdi gelelim eksi yönlerine. Aslında burada yazacağımız çoğu şey fiziksel kalitesiyle bağlantılı şeyler. Oyuncunun az önce söyledik, net bir göbeği var. Gerçekten var. Oyuncunun bacakları biraz kalın. Oyuncunun kilo fazlası olduğu çok net belli oluyor. Fiziksel kalitesi bence kötü durumda ama az önce anlattığımız artı yönleri, özellikle hızlı düşünme, oyuncunun ikili mücadeleye daha girmeden topu yönlendirmesini sağlıyor. Bu sayede de fizik kalitesinin kötü olmasını hiçbir dezavantaja dönüştürmeden oynayabiliyor işin hücum kısmında. Ama gelelim işin savunma kısmına. Maalesef fizik kalitesi ön alan baskısını sürekli bir şekilde yapmasını engelliyor. Aynı zamanda takım savunmasına, yani rakibin 6 numarasını kovalamasını ya da kanat oynarken rakibin bek oyuncusunu kovalaması gibi bir durum biz kendisinde göremiyoruz. Sen ne söylemek istersin?
Ben de kesinlikle katılıyorum sana bu konuda. Hücum yönünden bir şey eksilmiyor çünkü oyun zekası çok yüksek. Bu fiziğinin dezavantajını oyun zekasıyla kapatıyor ama dediğin gibi savunma yönünde, işin savunma boyutunda, takım savunmasında aslında takımına bir yük olmaya başladığı bile görülüyor. Yani onun için onun arkasında ekstra efor sarf etmesi gereken oyuncuları çağırıyor yani.
Şimdi evet. Tam olarak oraya gelecektim ben de. Amedspor'da ne yapar kısmına istersen gelelim.
Tabii.
Nereden başlamak istersen sana bırakayım. Amedspor'da ne yapar sence?
Oraya geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Bu fiziksel kalitesiyle alakalı bu ön eleme maçlarında bilmiyorum. Sen de fark ettin mi? Ben ilk ön eleme maçını izlerken dakika 60'tan sonra hani acaba çıktı mı, çıkmadı mı? Hani oyunda mı? Göremiyorum mu? Çok yaşadım. Bu ikinci maçta da bu yaşandı. Yani o yüzden artık biraz 90 dakikalık bir oyuncu olmadı. Artık fiziksel olarak o düşüşü görebiliyoruz. Bu çok net. Amedspor için de hani şunu söyleyebilirim. Hücum yönünden Amedspor'un çok aradığı bir profildi. Gole yakın bir oyuncu. Çünkü takımımızda gol ayağı olarak sayabileceğimiz isim sayısı çok azdı. Ki Dia Saba hani çok rahat yani 20 gol katkısı verebilecek bir oyuncu eğer fiziksel olarak iyi bir durumdaysa hatta 20'den çok daha fazlasını bile katabilir. Doğru kurguda. Ama şu an Amedspor'da bulunduğu noktada, yani 4-2-3-1'in orta üçlünün ortasında 10 numara pozisyonunda kullandığımızda arkasındaki ikilinin değeri çok daha artacak. Arkasındaki ikilinin profili çok daha önemli olacak. O profil artık Dia Saba'nın da yükünü çeken oyuncular olması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Hocam bir tanesini zaten biliyoruz. Dia Saba'nın arkasında olacak oyunculardan bir tanesi kesinlikle Aytaç.
Aytaç.
Şimdi Aytaç 8 numaralardan birisi olacak.
Evet, doğru.
10 numara Dia Saba olacak. Diğer oyuncunun da kesinlikle çok fiziksel kalitesinin yüksek olması gerektiğini zaten söylüyoruz ama sence yeterli olur mu? Çünkü Dia Saba taşınması gereken bir oyuncu ki bence taşınması zorunluluk da olan bir oyuncu. Çünkü ondan aşağıda gördüğümüz 16 gol 14 asist, 14 gol 12 asist gibi etkinlikler görmek istiyorsak biz bu adama savunma yaptırmayacağız.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani şimdi oyuncunun profilini düşündüğümüzde zaten bu oyuncuya hani sen savunma yapma, bütün gücünü hücuma sakla ki senden 90 dakika faydalanabilelim dememiz lazım. Bunun için de böyle güzel bir kurgu kurulması gerekiyor. Dediğin gibi arkasındaki ikilinin hani birisi Aytaç, diğeri kim olursa olsun yeter mi? Yetmez bence yine. Grupta konuşurken de söylemiştim. <clears throat> Hani Alex'in önünde Nobre vardı. Sağ solu hep ısırıyordu, hep yoruyordu. Aynı mantıkta bir profil gerekiyor hücuma da. O pivot ama o baskıdan asla çekinmeyen, 90 dakika boyunca rakibi yoracak o tarz bir oyuncu gerekiyor. Keza kanatlar, bekler. Yine dinamizmin çok eksik olduğu çok belli yani artık takımda.
Evet.
Hani bu tarz şeyleri de tamamlamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani bir sol bek alınacağı söyleniyor. Aslında sol bekte şu profile gidilmesi lazım artık. Ömer Bayram'dan alacağın kilit pas katkısını iki katını sana Dia Saba zaten verecek.
Aynen.
O yüzden Dia Saba'nın getireceği takım savunması eksikliğini bizim geçişlerde hem sağ bekten hem sol bekten hem 6 numaradan hem de bence şu an bir sağ kanat eksiğimiz de var. Aynı zamanda sağ kanattan da almamız gerekiyor. Yani bizim takımda bazı yerlere Dia Saba'dan çok iyi faydalanmak için. Çünkü ben şuna inanıyorum. Dia Saba'yı da detaylı izledikten sonra daha da emin oldum. Dia Saba bir takımı TFF 1. Lig'de şampiyon yapabilecek profilde bir oyuncu. Yani gerçekten öyle.
Regat, hı.
Çünkü buyur.
Dur, sen devam et. Sen söyle. Ben ondan sonra sana bir şey söyleyeceğim. Hı.
O yüzden de yani özetle onu oynatacağımız, onu yormayacağımız, bütün enerjisini hücumda kullanmasını sağlayacağımız bir dinamizm seviyesine gelmemiz lazım. Yoksa işte Aytaç, Dia Saba, Fernando, işte Murat Uçar ne kadar bir bek oyuncusu olsa da yine Ömer Bayram profili de bir oyuncuya gidersek bu çok yumuşak bir takım olur. Artık TFF 1. Lig'de eskisi gibi bütün yıldızları sahaya atıp sonuç alabileceğimiz bir organizasyon maalesef değil.
Kesinlikle katılıyorum. <clears throat> Bu 10 numara için, Dia Saba için söylediğin şeyler hani Regaten'in iki gömlek üstü falan diyebiliriz ya.
Kesinlikle.
Çünkü Regaten'e gidiyorlardı.
Kesinlikle öyle.
Hani Süper Lig'e çıkarsın bizi diye. Şimdi Dia Saba Regaten'in de katabileceğini çok daha fazlasını katabilir. Bir de şunu söyleyeceğim. Bu artı da olabilir, eksi de olabilir. Bu tamamen kurulan takıma göre değişecek. Mehmet Hoca baskılı oynayacağız demişti. Şimdi eğer öyle bir takım kurarsan, öyle bir yerleşim yaparsan, rakip takımı kendi sahasından çıkarmazsan Dia Saba oradaki baskısı aslında yeterli olur. Oradaki adam kovalaması yeterli olur. Ama Dia Saba'yı sen ne kadar çok geriye koşturursan, ne kadar çok geçiş yersen Dia Saba'nın etkinliği de o kadar azalır. Yani oyuncunun geriye koşturmamak için bu baskı kurgusunun da sahaya yerleşimin de çok sağlam, çok güçlü olması lazım ki o oyuncu geriye çok fazla koşu atmasın.
Katılıyorum.
Çünkü hani futbolda en yüksek sprintin atıldığı şey geriye koşularmış. Bununla ilgili bir araştırma okuyordum. Yani Dia Saba'ya da bunları bu tarz koşuları attırmamamız gerekiyor bizim. Bütün gücünü hücuma saklasın kendisi.
Kesinlikle. Peki hocam, sosyal medyada çokça tartışılan bir konu var. Dia Saba kanat oynar mı, oynamaz mı? Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Aman aman aman. Tü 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 tü. Yok. Olmaz.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Yani şöyle bir durum var.
Yani yani olmaz.
Genellikle Ghezzal örneğini veriyor herkes.
Hı hı.
Beşiktaş'ın şampiyon olduğu dönemdeki Ghezzal örneğini veriyorlar ama kimse Ghezzal'ın arkasındaki sağ bek, şu an adını unuttum arkadaşın.
Rozier.
Heh, Rozier. Rozier'in formunu, dinamizmini, 90 dakika boyunca bindirmesini ve geçiş savunmasını kimse konuşmuyor. Bizim öyle bir sağ bekimiz yok.
Yok şu an. O yüzden ona göre yani sağ kanatta bence çok daha kaybolur ve sen çok güzel bir tweet atmıştın. Hani oyuncuyu kenara sıkıştırmanın bir anlamı yok. Oyuncu 360 dereceyi de oynayabilen bir oyuncu. Sahada her yerde gözü var. Onu merkeze koy, daha etkili olur. Hani o yüzden sakın sağ kanatta kullanma gibi bir düşüncesi olmamalı takım.
Kesinlikle. Ya o bence bir 10 numaranın en büyük meziyeti oyunu 360 derece görebilmesi. Çünkü 10 numara hem defans hem orta saha hem bekler, bunların hepsinin ortasında hep gelebilecek her tehlikeye karşı gözünün açık olması gerekiyor. Ve bunu çok iyi yapan adamlar işte çok büyük keyif veriyor. Bu adam bunu yapıyor 360 derece. Biz neden onu çizgiye hapsedip sadece 180 derecelik bir alan verelim ki? Yani bu adamın durup dururken alacağımız performansı yarıya düşürmüş gibi bir şey oluyor. O yüzden ben de kesinlikle kendisinin bir 10 numara olarak kurgulanması gerektiğini düşünüyorum.
Var mı hocam eklemek istediğin bir şey? Özet olarak ne söylemek istersin diye.
Yani aslında eklemek istediğim bir şey var da bu videonun konusu mu bilmiyorum. Transfer politikası hakkında biraz aslında sıkıntılar var. Ama hani Dia Saba'yla bırakalım derim. Onu başka bir kadro mühendisliği programında konuşuruz.
Ben de katılıyorum. Aynen.
Dolu dolu. Şimdi taraftarların yaşı hakkında çekincesi var. Bunu gayet iyi anlayabiliyorum. Fiziği hakkında çekincesi var. Bunu da gayet iyi anlayabiliyorum. Bu konuda bizim de çekincelerimiz var bu arada. Ama oyuncunun hücum yeteneği, bu teknik kapasitesi gerçekten üst düzey. Bu üst düzey kapasiteyi de kullanmak için doğru kurgunun olması şart diye düşünüyorum. Çünkü İsrail Ligi'nden bence TFF 1 biraz böyle denkti. Oradaki tempoda da ara sıra kayboluyordu Dia Saba. Onu yaşatmaması lazım.
Evet.
Bunu söyleyebilirim.
Ya ben de şunu söyleyeyim son olarak. Bize şey diyebilirler ya, sürekli genç oyuncu, tempolu oyuncu, fizikli oyuncudan bahsetmiyor musunuz? Evet. Ama bir takım kurulurken bütün takımı gençlerden kurmak bence çok büyük bir hata. Aralara bence Amedspor gibi bir kulübün, camia kulübünün, bütün dünyada izleyicisi olan bir kulübün forma sattıracak.
Tabii.
Belki de yani şöyle 2 tane, 3 tane bütçe ayıracağı yıldız oyuncu olması gerektiğini düşünüyorum kadroda. Dia Saba bence o profil bir oyuncu. Yani Amedspor'un 10 numarasını giyecek oyuncunun Dia Saba olması gerektiğini düşünüyorum. Önüne bir forvetin de iyi bir bütçeyle alınması, yani çok kaliteli, soru işareti bırakmayan bir oyuncu olması gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda orta sahada da Aytaç gibi bir kalitemiz var zaten. Defansta Mehmet Yeşil, Uğur Adem gibi kalitelerimiz var. Bundan sonra bence artık dinamizme, gençliğe ve yatırıma yönelmemiz gerekiyor. Bence bir tane kaliteli forvetten sonra, ki bence Moreno varken ben ona da gerek duymuyorum açıkçası. Artık kadroyu Dia Saba'ları, Aytaç'ları taşıyabilecek bir seviyeye çıkartmamız gerekiyor. O seviyeye çıkartırsak Süper Lig neden olması denilebilir Dia Saba'dan sonra diyeyim. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tekrardan hatırlatıyorum, bu videoyu Türkiye YouTube Hype listesinin en üstüne çıkartmaya çalışalım. Şu an size tekrardan açtım. Bakın yorumların altında hype kısmı var. Sağa çektiğiniz zaman hype verebiliyorsunuz diyelim. Herkese iyi günler dileyelim hocam.
İyi günler.